Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yakışıklı ve karizmatik oyuncu Burak Çelik hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanıyacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yorum kısmında da fikirlerinizden bahsedebilirsiniz. Videoyu beğenirseniz de beğen tuşuna basmadan geçmeyin lütfen. Şimdi Burak, Burak Çelik'i tanıyalım yakından. Burak Çelik yirmi bir Temmuz bin dokuz yüz doksan iki tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. bir doksan boyundadır. Yengeç burcudur. İstanbul Eyüp'te dünyaya gelmiştir. Bir erkek, bir de kız kardeşi vardır. Ailesi hakkında şunları söylemiştir kısaca. Annem ve babam bize her zaman sıcak bir aile ortamı sundu. Birbirine, birbirine her anlamda destek veren bir aileyiz diyerek ailesi hakkında güzel yorumlarda bulunmuştur. Çocukluk yılları hakkında da şunlardan bahsetmiştir. Çocukluğumdan beri hep televizyon sektöründe olmak istememe rağmen bununla ilgili herhangi bir girişimim olmadı. Babamın iş yerinde çalıştığım dönemde babamın ofise gelen bir arkadaşı beni gördü ve kesinlikle oyunculuk sektöründe başarılı olabileceğimi söyledi. Her şey bu şekilde başladı. Babamın o arkadaşı sonra menajerim oldu. Güzel bir çocukluk geçirdim. Aile bağlarımız kuvvetliydi. Sabahtan akşama sokaklarda oynayarak geçti çocukluğum. Sabah çıkıp akşam ezanında eve gelen çocuklardandım diyerek anlatmıştır. Burak Çelik eğitimini Sadri Alışık Kültür Merkezi'nde oyunculuk bölümünü bitirmiştir. Hayatının dönüm noktasını ise şu şekilde anlatmıştır. Best Model of Turkey ve Best Model of the World yarışmalarına katılmam ve birinci olmam hayatımın akışını değiştirdi. Hande Yener'in Kraliçe ve Hasta isimli şarkılarının klibinde oynadım. Bir gün spor yaparken Karagül'den teklif geldi. Ve çok ani bir şekilde deneme çekimi için Gaziantep'e gitmem gerekti. Sonrasında da orada kaldım zaten. Ama şunu söyleyebilirim, ilk set günümde çok heyecanlıydım diyerek anlatmıştır. Oyunculuğa ilk adımını ise e, Karagül dizisinde canlandırdığı Serdar karakteriyle oyunculuğa ilk adımını atmıştır. Yıldızının parladığı proje ise Karı Yazı dizisinde canlandırdığı Erdem karakteri olmuştur.
Kişisel gelişimi için neler yaptığından ise şu şekilde bahsetmiştir. Kendimi oyunculuk konusunda geliştirmek için çok çalışıyorum. Dolunay Soysert, Ayşegül Aydın, Ümit Çırak gibi isimlerden oyunculuk dersi aldım. Bir oyuncuda olması gerekenin öncelikle eleştirilere açık olmak ve oyunculuğunu ilerletebilmek adına yenilikler katmaktan çekinmemek olduğunu düşünüyorum. Beni oyunculuğa iten en önemli faktörler ise daha iyi nasıl olabilirim düşüncesiydi. Mümkün olduğunca fırsat buldukça film izlemeye ve yeni projeleri de takip etmeye çalışıyorum. Oyunculuk bence hem heves hem de yetenek işi. Heves ve yetenek varsa bunun eğitimle pekiştirilmesi gerektiğini düşünüyorum diyerek anlatmıştır. Düşünce yapısını ise şu şekilde özetlemiştir. Ekran için yakışıklılığın bir avantaj olabileceğini ancak tek başına yeterli olmadığını düşünüyorum. Oyunculuk bu kadar tesadüfen ya da kendiliğinden yapılacak bir iş değil. Oyunculuk asla sadece yüz güzelliğine indirgenemez. Çok çalışmak, fedakarlık yapmak ve üzerinde yoğunlaşmak gerekiyor. Güzellik ya da yakışıklılık kavramlarının arkasına sığınmanın uzun ömürlü olabileceğine inanmıyorum. Umarım meselenin sadece güzellik ve yakışıklılık olmadığının herkes farkındadır diyerek anlatmıştır. Set ortamında nasıl olduğunu ise şu sözlerle anlatmıştır. Rolüme hazırlanırken genelde birçok farklı metottan parçalar birleştirmeye gayret gösteriyorum. Tek bir metoda bağlı kalmıyorum. Canlandıracağım karaktere hazırlanırken rolün iç dünyasını yaratan, onu o yapan özellikleri irdeleyip psikolojik bir perspektiften bakmaya özen gösteriyorum. Karakterin iç dünyasına adapte olup sorular sormaya çalışıyorum. Birçok makale okuyup araştırmalarda bulunuyorum diyerek rolüne nasıl hazırlandığını anlatmıştır. Burak Çelik'in ilk sinema filmi deneyimi ise Deli Aşk filmiyle olmuştur. Aşk hakkında da şu ifadelerde bulunmuştur. Aşk planlı yaşanacak bir şey değil. Bulur ve yaşarsınız. Mutlu bir ailenin hayalini kuruyorum diyebilirim. Ama ilişkilerin temelinde mutlaka güven olması gerektiğini düşünüyorum. Evet, insan sevdiği insanı paylaşamayabilir. Zaten sevgi ve aşk paylaşamama duygusunu getirir. Önemli olan bunu dengelemek diye düşünüyorum. Ben de kıskancımdır ama her şey dozunda olduğu sürece çok sorun olacağını düşünmüyorum diyerek anlatmıştır.
Hayata bakış açısını ise şu sözlerle anlatmıştır. Bugüne kadar keşke yapmasaydım dediğim bir iş olmadı. Her şeye tecrübe ve alınması gereken bir ders olarak bakıyorum. Günümüzde modellikten oyunculuğa geçmiş birçok iyi oyuncu var ama her model oyunculuk yapabilir diye bir kaidenin olduğuna da inanmıyorum. Çünkü oyunculuk daha teferruatlı bir iş ve iyi bir eğitimden geçiyor. İyi oyuncu olabilmek adına kendine sürekli yeni şeyler katman gerekiyor diyerek anlatmıştır. Mesleğine bakışını ise şu sözlerle ifade etmiştir. Oyunculuk hayatımın tam merkezinde olmasa da benim için çok önemli bir noktada. Hayatımın büyük bir kısmını oyunculukla ilgili şeylerle vakit harcayarak yaşıyorum. İnsanlar tarafından sevilmek çok güzel bir duygu. Bu işimizin avantajı. Bir taraftan da hepimiz insanız. Bazen canımız sıkkın olabiliyor. Özel hayatımızla ilgili sorunlar yaşayabiliyoruz. Ama izleyici sizi hep ekranda benimsediği gibi görmek istiyor. Bu da işin dezavantajı diyebilirim. Tanınıyor olunca tabii ki bazı noktalarda daha dikkatli olmak gerekiyor. Ama ben her zaman özgür hissetmeyi sevdim. Açıkçası bu durum beni çok etkilemiyor diyerek ifade etmiştir. Kariyer planı için neler yapmak istediğini ise şu sözlerle anlatmıştır. Kariyerimin gelişimine çok önem veriyorum. Sadece dış görünüş olarak değil, yetenek anlamında da anılmak en büyük hedeflerim arasında. Hep daha iyisini, daha fazlasını yapmak istiyorum. Şu an olduğum adamdan çok farklı durup konuşmak beni iyi hissettirir. Böyle bir karakter kişiyi tatmin eder. Bundan sonraki projelerimde rol ayırt edeceğimi düşünmüyorum. Oyunculuğumu geliştirmek adına en zorunu yapmak için çalışmak istiyorum. Bir hikayeyi ya da karakteri oynamaya değer kılan gerçekçiliği ve benim için heyecan uyandırmasıdır diyerek ifadede bulunmuştur. Gelecekteki hayalinden ise şu sözlerle bahsetmiştir. Adım anıldığında insanların aklına dış görünüşümden ziyade oyunculuğumdaki başarımın gelmesi en büyük hedefim. Yakışıklı oyuncu olarak anılmayı haksızlık olarak görmüyorum. Ancak yakışıklılığım yeteneklerimin önüne geçmesini istemem. Dış görünüşümden ziyade yaptığım işlerle, başarılarla anılmayı tercih ederim diyerek ifadede bulunmuştur. Rol model olarak aldığı kişiler ise Marlon Brando ve Al Pacino olduğunu ifade etmiştir.
Ki, hayranlık duyduğu kişi ise ne iş olursa olsun işimi severek yapan insanlara hayranlık duyuyorum diyerek ifade etmiştir. Kadında en çekici bulduğu özellik ise zeki ve kendine güvenen kadınları çekici bulduğunu söylemiştir. Evde neler yaptığını ise şu şekilde anlatmıştır. Boş vakitlerimde mesleğimle ilgili bol bol okuyorum, izliyorum ve devamlı kendimi geliştirmeye çalışıyorum diyerek ifade etmiştir. Formunu nasıl koruduğunu ise şu sözlerle anlatmıştır. Spor her zaman hayatımın parçası oldu. Sağlıklı olmak adına fırsat buldukça spora vakit ayırıyorum. Spor yapmak hem fiziksel hem de ruhsal olarak kendimi çok iyi hissettiriyor. Zaman zaman orman koşularına da ağırlık veriyorum diyerek anlatmıştır. Burak Çelik hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Umarım bu bilgiler hoşunuza gidiyordur. Burak Çelik stilini nasıl tanımladığı sorularına ise gündelik giyimde kendimi nasıl iyi hissediyorsam öyle giyiniyorum. Genelde spor giyinmeyi tercih ediyorum. En çok ayakkabıya dikkat ediyorum. Gardırobumda en çok ayakkabı ve tişört var diyerek ifade etmiştir. Burak Çelik hakkında bilgiler verdik. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça